Hemen yapalım sana güzel bir sandviç. Kapalı Çarşı bin dört yüz altmış birden beri biliyorsunuz açık bir yer. Yani burada esnaflık çok önemli olduğu için burası bir üniversite. İnsanlar burada hayat üniversitesini bitiriyor yani. Burada her şeyi öğrenmiş oluyor. Sandviçin hamurunu alayım ister misin? Olur. Hamurunu aldım. Sana böyle peynir karışıkları yapayım. Üzerine de ne seversin? Füme et seviyorsun. bin dokuz yüz seksen bir yılında açıldı bu dükkan. Benim ustam Markevork Türker. İşte onun yanında çırak olarak girdim. Aşağı yukarı kırk üç senedir bu dükkanda çalışıyorum. Esnaf işi olduğu için, Türk usulü sandviç yaptığımız için çok böyle detaya girmiyor, soslu moslu şey. Doğal, klasik ne varsa. Bir de mallarımız, müşterilerimiz kaliteli olduğu için şükür böyle kırk dört senedir böyle devam ediyoruz. Aldığım malda yaptığım işte benim imzamdır. İyi ustalık bir de iyi malzeme ister. Ben de Yöre Toptan'ı bu yüzden seçtim.